Uzayda Yaşam.
Yörüngedeki uzay araçlarında yer çekimi olmaması bir şekilde yaşlanmayı hızlandıran bir mekanizmaya benziyor. Örneğin kaslar egzersiz yapılmadığı için erimeye başlıyor ve kemiklerinizin gücü aynen kemik erimesindeki gibi kötüleşiyor. Kalbiniz de yer çekimine karşı pompalamak zorunda kalmadığından daha yetersiz bir duruma gelir. Neyse ki dünyaya dönünce bu etkiler kısa süre sonra tersine dönebilir.
Bu yüzden astronomlar, yerçekimsiz ortamın zararlı etkilerinden korumak için çeşitli spor programları uygularlar. Şimdi Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronomların sağlıklarını korumak için neler yaptıklarına hep beraber bir göz atalım.
Dünyadayken koşmayı çok severdim. Neyse ki Uluslararası Uzay İstasyonu'nda da koşmak için gerekli imkanlarımız var. Hatta gün içinde yer çekimi etkisi olmadığından kalp sağlığımızı korumak, kemik ve kaslarımızı güçlü tutmak için yaptığımız üç çeşit spordan bir tanesi de koşmaktır. Burada nasıl yaptığımızı size göstereyim.
Görüntüleri izledik. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar günde yaklaşık iki saatlerini mutlaka spora ayırmak zorundalar. Ama bu düzenli spor programına rağmen birçok rahatsız edici etki oluşuyor. Örneğin astronotların kasları ve kemiklerinde ciddi kütle azalmaları ve deformasyonlar meydana geliyor. Özellikle kas yapısı uzayda pek de kullanılmayan bir sistem olduğu için spora rağmen her geçen gün bir miktar eriyor.
Bu nedenledir ki astronotlar dünyaya indiklerinde kendi başlarına yürüyemezler. Üzerine herhangi bir ağırlık binmeyen kemikler de giderek zayıflar ve kemik kütlesi de önemli oranda azalır. Yaşanan bu kemik kaybı, yeryüzünde yaşlı insanların yaşadığı osteoporoz hastalığına benzer. Bu zayıflamaya bağlı olarak şekil bozuklukları oluşabilir. Uzun süreli uzay görevlerinde astronotlar, kemik dokularının yüzde kırkına yakınını kaybederler. Bunun doğal sonucuysa, yeryüzüne döndüklerinde kemiklerinin çok kolay biçimde kırılmasıdır. Sırt omurları ağırlıksız ortamda birbirinden ayrıldığı ve zayıfladığı için dünyaya dönüldüğünde üzerlerine birden aşırı yük biner. Bu yük, dayanılmaz sırt ve bel ağrılarına neden olabilir.
Yerçekimi alanındaki çok ufak bir miktar azalma dahi işte insan bedenini bu derece olumsuz etkiler. Dünyadaki bütün fizik kuralları bizim lehimize iken uzayda bunun tam tersi bir durum vardır. Bu da Allah'ın dünyadaki tüm şartları, ortamdaki tüm detayları ve insan bedeninin birbirine uyumlu ve özel bir plan içerisinde yarattığını gösteren delillerden sadece bir tanesidir.